Endeks grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumuna göre bin üç yüz doksan beş bölgesini devamlı surette önemli bir şekilde belirtiyorduk. Neden? Çünkü düzeltme kanal bölgesinin üst bölgesi olarak belirlemiştik ve bu bölgenin altına sarkmalar meydana gelirse tehlikeli durumlar oluşabilir demiştik. Ve Cuma gün bu durum tekrar bin üç yüz doksan bölgesinin bir düzeltme gelerek kapanış yapmış oldu. Ama burada önemli olan tabii ki bin üç yüz doksan bölgesinin altında, e, hacimli kapanışlar eğer önümüzdeki hafta pazartesi ve salı günü için meydana gelirse alt bölüme doğru, yani kesin stop bölgesi ve dip bölgesinin önemli bölgesine doğru, ikinci dip bölgesinin, e, oluştuğu bölgeye doğru, bin üç yüz otuz beş bölgesine doğru bir dip çalışması olma ihtimali belirebilir ve bu dip çalışmasından sonra da şayet bin üç yüz otuz beş bölgesinin altına sarkma meydana gelirse mavi çizgi olarak belirttiğimiz düzeltme kanal bölgesinin alt bölgesine, yani bin üç yüzlü bölgeye kadar olan bir süreç meydana getirebilir. Burada önemli olan şuradaki dip noktanın, yani alt bölgesinin altına kesinlikle geçmememiz gerekiyor. bin üç yüz yetmiş beş bölgesi. Bu bölgenin altına geçiş meydana gelirse birinci stop bölgesinin altına geçmiş oluruz ve birinci stop bölgesindeki duruma göre de yarı yarıya stop bölümüne geçmemiz gerekir. Çünkü oradan sonra alt bölüme, yani bin üç yüz otuz beş kesin stop noktasına kadar bir düzeltme boyutu meydana gelebilir. Buradaki durumda gördüğünüz gibi mavi kanal bölgesine bir tekrar şu bölüme düzeltme olarak, yani şuradaki yükselişin bir düzeltmesi olarak meydana geldiyse cuma günkü satış bölümü, buradan pazartesi ve salı günü için hacimli bir şekilde tepkisel hareket başlatarak tekrar bu sarı kanal bölgemizin içerisine girebilmesi gerekiyor. Bunu başaramazsa bin üç yüz yetmiş beş bölgesinin altına büyük ihtimalle sarkma başlayarak aşağıya bin üç yüz otuz beş bölgesine doğru düzeltme gelme ihtimali salı gün için olacak işlemlerde durum meydana getirebilir. O yüzden burada bin üç yüz yetmiş beş bölgesi önümüzdeki hafta için en önemli destek bölgesi olarak takip edebileceğimiz nokta. bin üç yüz yetmiş beş bölgesinin altına gün içerisinde sarkmalarda hızlı ve hacimli bir düzeltme boyutuna geçen süreç başlayabilir. O yüzden Önümüzdeki haftayı iyi takip ederek birinci stop, yarı yarıya stop durumunu yapmak için bunu takip etmemiz gerekiyor. bin üç yüz yetmiş beş altına geçiş meydana geldiğinde yarı yarıya stop konuma geçerek bin üç yüz otuz beş bölgesine kadar olan düzeltme bölümünde oradaki durumdaki güncellemelerimizde de kesin stopları gerçekleştirme ihtimalini değerlendirmek lazım. Geri dönüşte tabii ki dediğimiz gibi bu bölümdeki şablon durumunda birinci direnç bölgesi bin dört yüz bölgesi olarak takip edilecek. Yani bin dört yüz bölgesinin üzerinde ve tekrar sarı kanal bölgesi bin dört yüz on bölgesinin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece önümüzdeki hafta için en alt bölüm olan bin üç yüz otuz beş bölgesine düzeltme durumu kesinleşmiş olabilir. Dikkatli olmakta fayda görüyorum. Dolar grafiğimizde gördüğünüz gibi tekrar canlı yayınlarımda belirttiğim gibi yani sekiz seksen bölgesini tekrar test etme ihtimali ve üzerindeki kapanışlardan sonra da dokuzlu bölgeye olan hedef durumunu gerçekleştirme ihtimalinden bahsetmiştik Perşembe ve Salı günkü canlı yayınlarımızda. Cuma günkü kapanışı sekiz seksen bölgesine yakın bir şekilde, yani şablon durumundaki en önemli direnç bölgesine yakın şekilde yapmış oldu. Bu durumdan sonra burayı üste geçip kapanışları yapabilirse dokuzlu bölge hedefine doğru ve bu, buradaki tabii ki en önemli direnç bölgesi de sekiz doksan bölgesi olacak. sekiz doksana kadar olan bir e, yükseliş durumu meydana gelmiş oldu Cuma günkü kapanışa göre. Tekrar çünkü mavi yükseliş kanal bölgesinin içerisine bir e, giriş yaparak o bölgede kapanış yapmış oldu. Tam tabii ki şablon bölgesinin orta bölgesi olan sekiz yetmiş beş üzerinde kapanış olmuş oldu. Bu durumdan sonra tekrar sekiz yetmiş beş altına düşüş olmadığı sürece dokuzlu bölgeye giden bir dolar sürecini önümüzdeki hafta için gözlemleyebiliriz. Tabii bu bölümden sonra dokuzlu bölgedeki şu ara bölgeyi doldurarak devam eden bir sürece geçecektir büyük ihtimalle. Yani dokuzlu bölgeye kadar gitse bile şu ara bölge dolmadan daha yukarı gitme şansı bence oluşmayabilir. Oradan sonra tekrar dokuzlu bölgenin üzerinde yapacak kapanışlardan sonra bu üst bölüme geçiş meydana gelebilir.
Ons grafiğimizde gördüğünüz gibi oluşturduğumuz şablon durumuna göre en önemli ve kesin stop noktası olarak belirlediğimiz bin yedi yüz altmış beş bölgesindeki yataylık devam ediyor ve bin yedi yüz altmış beş bölgesinin altında kapanışlardan sonra kesin stop olacağından dolayı alt bölgeye, yani bin altı yüz yetmiş beş bölgesine olan süreç başlama ihtimaline geçecek. Tabi bu durumdan sonra da kısada gördüğünüz gibi bu bölgedeki bin yedi yüz doksan beş direnci çalışıyor. bin yedi yüz doksan beş direncinin üzerindeki kapanışlardan sonra bin sekiz yüz on beş direnci, bin sekiz yüz on beş direncinin üzerinde kapanışlar gerçekleşirse de bin sekiz yüz kırk beş bölgesine olan bir süreç başlayacak. Tabi burada en önemli olan bence bin sekiz yüz on bölgesi. bin sekiz yüz on bölgesinin üzerinde kapanışlar olmadığı sürece yukarı bölüme geçiş olmayacağı için düzeltme kanal bölgemiz olan mavi üçlü bölgemizin alt bölgesi olan bin altı yüz yetmiş beş bölgesine doğru bir düzeltme ihtimalini her zaman için göz önünde bulundurmak lazım. bin sekiz yüz on bölgesinin üzerindeki kapanışlarda, bu kapanışlarda hacimli meydana gelirse bin sekiz yüz elli bölgesini büyük ihtimalle geçerek daha yukarı gitmek isteyen bir onsla karşılaşabiliriz. Gümüş grafiğimizde çok fazla bir değişiklik olmadı bu haftaki süreçte. Yani yirmi beş dolar en önemli destek ve kesin stop noktası, yirmi altı altmış beş bölgesi de en önemli direnç noktası olarak oluşturmuştuk. O bölgeye tepkisel hareketler gerçekleşse bile üzerinde kapanışlar olmadığı için yataylık devam eden bir süreçte bu haftayı tamamlamış oldu. Ve gördüğünüz gibi burada üst bölgeye yaklaşan bir süreçte meydana gelmiş oldu. Yani yirmi altı altmış beş bölgesi bu hafta için test edilebilir. Üzerinde kapanışlar gelirse yukarı geçiş yapacağı için devam eden bir süreç olma ihtimali belirebilir. Brent petrolde Perşembe günkü canlı yayında da belirttiğim gibi yetmiş beş dolar hedefimiz gerçekleşmiş oldu ve yetmiş beş dolarlarda gördüğünüz gibi tutunma sağlamaya çalışıyor. Artık bu bölgede, yani bizim verdiğimizde tabii ki altmış dolarlardaki hedeften yetmiş beş dolar hedefini vermiştik. yetmiş beş dolar hedefimiz gerçekleştiği için artık yeni güncellemelerimizde yaparak yukarıdaki hedeflere doğru giden süreç başlama ihtimali belirmiş durumda. Tabii bu durumdan sonra şu an için kısada kanalın üst tarafı, yani yetmiş yedi yirmi bölgesi hedef konumunda. Bunun gerçekleşmesi için de tabii ki yetmiş üç dolarların altına düşüş olmaması gerekiyor. Yani yetmiş üç dolarların altına düşüş olmadığı sürece yukarıda yetmiş yedi elli bölgesi hedef konumu oldurmayı sürdürüyor.
Euro dolar grafiğimizde gördüğünüz gibi bu bölgede bir dip oluşumundan sonra tepkisel bir hareket gelmişti. Tabi bu bölgeden sonra da bir on dokuz bölgesi önemli direnç konumunda demiştik. Gördüğünüz gibi bir on dokuz bölgesinin üzerine geçiş olmadı. O bölge direnç olmayı sürdürüyor ve bu ara bölgede olan bir süreç meydana gelmeye başladı. Buradan sonra tabii ki bu bölge destek olarak devam ettiği sürece, yani dip oluşumunu, yani bir on sekiz kırk beş bölümünde yaptıktan sonra buradan vereceği tepkiyle beraber de yukarı hareketlerin devamı gelebilir. Ama bunun için bir on dokuz ve özellikle de gördüğünüz gibi bir yirmi bölgesindeki direnç noktasının üzerinde kapanışlar yaparak şu üçgen bölümün içerisine girmesi gerekiyor, daha yukarı gidebilmesi için. bir yirmi bölgesine yapacağı hareketlerden sonra o bölgenin üzerinde bu kapanışlar gerçekleşmesi, buradan bir geri düzeltme meydana geldiği zaman gördüğünüz gibi burası mavi düzeltme kanal bölgemizin birinci noktası. Tekrar gördüğünüz gibi en alt bölgeye giriş yapsa bile daha aşağıda kanal alt bölgesine geçen bir süreç olmamış. Fakat bu durumdan sonra tekrar geri dönüşte bu durum meydana gelerek bir on altı kırk beş bölgesine olan düzeltme durumu olma ihtimali meydana gelebilir. O yüzden buradaki durumda bir yirmi üzerinde hacimli kapanışlar yapılması gerekiyor bu durumun oluşmaması için. Platin grafiğimizde de gördüğünüz gibi bu bölgeden sonra, yani bin yüz kırk dokuz bölgesinden sonra çizdiğimiz düzeltme şablon bölgesinin alt bölgesine kadar bir düzeltme olabileceğinden bahsetmiştim. Yani bin dolarlara. bin dolarlara gelen düzeltmeden sonra tepkisel hareket başlayarak yukarı bir düzeltmeden sonraki durum devam ediyor. Yani bu dip noktası oluşmuş durumda. Buradan sonra tekrar şu bölgeye, yani destek bölgesine, e, yani birinci destek bölgesi şurada oluşturduğu gördüğünüz gibi bin yetmiş bölgesine kadar bir geri çekilme ve düzeltme meydana gelebilir. Fakat buradan sonra bin yetmiş bölgesinin altına düşüş olmadığı sürece bu hareketler yukarı devam ederek tekrar şablon durumuna göre olan bölgedeki direnç noktasına kadar, yani bin iki yüz bölgesine kadar olan bir süreç oluşma durumu meydana getirebilir.